Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Diğer raporlu personelle alakalı şimdi şöyle, bizler hani bir insan rapor aldığında ya gerçekten hasta mıdır rapor aldı ya da başka bir şeyle mi aldı, biz bunu hani bir ön yargıyla hareket edemiyoruz. Ha, biz rapor alan personelle alakalı bizim genel hani ilkemiz şudur. Rapor alan personeli acaba bu raporu doğru mudur? Biz bunu bir hakem hastaneye göndeririz. Hakem hastaneden bize gelir. Usule ve fenne uygun mudur değil midir? Ben daha önceki çalıştığım yerlerde söyleyeyim. Mesela usule fenne aykırı rapor aldığını tespit ettiğimiz çalışanlar olduğunda, Bilecik için söylemiyorum, onlarla ilgili gerekli idari işlemi yaptık. Burada da yapılacak şey budur. Ben zaten çıkarttım. Özellikle o 2 günlük dönem içerisinde şimdi çıkarttım, önüme koydum. Hani izinli raporlu personel şeylerini. Şimdi onunla ilgili çalışmayı yapıyoruz. Yani burada önemli olan şey şu. Sonuçta çalışanlarımız bir sağlık hizmeti veriyorlar ve herkesin bir sorumluluğu var. Yani Bilecik ilinde evet 210 bin kişi var ama 210 bin kişi değil, bir kişi bile bizim için çok önemlidir. Eğer o bir kişiye hizmeti ulaştırmamız gerekiyorsa ulaştıracağız bir şekilde. Bu sorumluluğu da o arkadaşlara bir şekilde hani bazen nasihatla olur, bazen cezayla olur, bazen ödülle olur. Bunlar hepsi sistem içerisinde var olan şeyler. Ama onun çalışmasına ben özellikle bakıyorum. Belli yerlerde bir takım sıkıntılarımız oldu. Haklısınız o konuda.